Aziz ve muhterem müminler, rahmet ve mağfiret ayı Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Önümüzdeki Perşembe günü bu kutlu ayın ilk gününü idrak edeceğiz. Ramazan-ı Şerif bize Kur'an-ı Kerim ile gelir. Yüce Rabbimizin buyruğu üzere Ramazan insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun apaçık delilleri, hak ile batılı birbirinden ayıran ölçü olarak Kur'an-ı Kerim'in indirildiği aydır. Evet, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim yolumuzu aydınlatır. Gönüllerimize şifa, dertlerimize deva olur. Kur'an-ı Kerim bizi şereflendirir. Kötülüklerden bizi korur. Ahlakıyla bizi süsler. Cömertliğiyle bize ikramda bulunur. Şefaatiyle bizi cennete dahil eder. Değerli müminler, Ramazan-ı Şerif bize oruçla gelir. Oruç bedenimize sıhhat, ruhumuza sekinet, hanelerimize huzur ve bereket getirir. Oruç bizi terbiye eder. Cenab-ı Hakk'ın rızasına yakınlaştırır. Kalplerimizi günah kirlerinden arındırır, bizi takvaya ulaştırır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu hususta şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Aziz ve muhterem müminler, Ramazan-ı Şerif bize rahmetle gelir. Birlik, beraberlik ve kardeşliği, yardımlaşma ve dayanışmayı hatırlatır. Ramazan-ı Şerif yetimiyle, öksüzüyle, zenginiyle, fakiriyle, genciyle, yaşlısıyla ve çocuğuyla bizleri ümmet kılar. Bizi akrabalarımızın, komşularımızın ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle hemhal eyler. Aramızdaki sevgi ve dostluğun pekişmesine katkı sunar. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Birbirinizle ilgili alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Kıymetli müminler, Ramazan-ı Şerif bize bereketle gelir. Günahların bağışlandığı sahurla, teheccüdle seherlerimizi nurlandırır. Gün boyunca okunan mukabelelerle gönlümüz huzura ve sekinete erer. Ülfet ve muhabbetin kaynağı iftar sofralarıyla evlerimiz, ailelerimizle birlikte coşkuyla eda ettiğimiz teravih namazlarıyla camilerimiz şenlenir. Alın teri ile elde ettiğimiz helal kazançlardan verilen sadaka, fitre ve zekatlar kardeşliğimizi pekiştirir. Aziz Müslümanlar, Recep ve Şaban ayı regaibiyle, miracıyla, beratıyla bizleri nasıl Ramazan-ı Şerif'e hazırladıysa bizler de evlerimizi, işyerlerimizi, camilerimizi ve sokaklarımızı Ramazan-ı Şerif'e hazırlayalım. İyilik kapılarımızı sonuna kadar açalım. Gönüllerimizi birbirimize yaklaştıralım. <coughs> Kur'an-ı Kerim'in ilahi mesajlarını hayatımıza yansıtalım. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in hikmetini kuşanalım. Bu vesileyle şimdiden Ramazan-ı Şerif'imizi tebrik ediyorum. Hutbemizi ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek hadis-i şerifi ile bitiriyorum. Mübarek Ramazan ayı geldi. Yüce Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. O ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır.